Merhaba arkadaşlar. Problemler videomuzun sonuna doğru yaklaşıyoruz. Sondan bir önceki olan hareket problemlerini işleyeceğiz bugün sizinle. Her zaman yaptığımız gibi ilk başta belirli formülleri göstereceğim. Hani o formüller üzerinde yapılacak birkaç işlemlerimiz var. Onları göreceğiz. Daha sonra örnek soru çözümlerimize geçeceğiz arkadaşlar. Zaten bilindik bir şey fizik olarak. Hani yol eşittir hız çarpı zaman. Bunlar üzerine konuşacağız. Başlayalım. Mesela bir hareketlinin V hızıyla T sürede aldığı yol X ise yol eşittir hız çarpı zaman. Arkadaşlar bunu kesinlikle öğrenmeniz lazım. Çünkü bütün sorular neredeyse bunun üstüne yapılıyor. Yol eşittir hız çarpı zaman, yol eşittir hız çarpı zaman. Bunu artık kafanıza kodlayın, öğrenin. Özellikle eşit ağırlıklar, sözelciler. Şimdi biz burada ne demiştik yola? X demiştik değil mi? Hani matematiksel olarak ifade edersek bunu X eşittir hız dediğimiz V çarpı T. Bu işlemden gideceğiz. X eşittir V çarpı T. Ha, bize T'yi isterse ne yapacağız bu sefer? Her tarafı T, pardon özür dilerim, V'yi isterse ne yapacağız? Her tarafı T'ye bölersek buradan T'lerimiz yok olacak zaten. O zaman V eşittir X bölü T gelecek. T'yi isterse ne yapacağız? T'yi isterse de her tarafı V'ye böldüğüm zaman X bölü V şeklinde bulacağız arkadaşlar. Doğrusal hareket üzerinde birbirine doğru hareket ve aynı yönde hareket diye iki kısmımız var. Birbirine doğru hareketle başlayalım. Birbirine doğru harekette ne yazmışız? Saatteki hızları V1 kilometre. Bakın birbirine doğru geliyorlar ve V1'in saatteki hızları bir tanesi V1 kilometre, diğeri de V2 kilometre olan iki araç aynı anda birbirine doğru hareket ettiğinde. Bize burada süreyi soracaklar. Hani kaç saat sonra karşılaşırlar? Karşılaşmamız zaten süre dediğimiz neydi? Zaman T eşittir AB. Yani bu yolun uzunluğu bölü ikisinin hızları toplamı. Peki AB'yi nasıl bulacağız derseniz eğer. Mesela şöyle diyelim. Şurası karşılaşacakları yer olsun mesela. Ne demiştik yolu bulmak için? V çarpı T değil miydi? Benim buradaki gideceğim yolum nasıl olacak? Ne kadar olacak o zaman? V1 çarpı T olacak. Peki buraya geleceğim. Yani bu kişi nasıl gelecek buraya? Hangi süreyle gelecek? V2 çarpı T süreyle de bu arkadaşımız gelmeyecek mi? O zaman AB'nin uzunluğu nedir dediğinde ne yapıyoruz? V1 çarpı T artı V2 çarpı T. Çünkü neden? Topluyoruz artık. Daha da düzenlersek bunu T parantezine aldığımız zaman ne gelecek AB'ye? V1 artı V2 şeklinde gelecek arkadaşlar. Aynı yönde harekette de hiçbir farkı yok. Göstereceğiz. Aynı yönde harekette ne diyor? Saatteki hızları V1 ve V2 kilometre olan, yani A V1 kilometre ile gidiyor.
V2'de yani B'de de V2 kilometre ile giden hızlarımız var. V1 büyüktür V2. İki araç aynı yönde ve aynı anda harekete başlarsa hızlı olan diğerini, burada hızlı olan hangisi? V1. Diğerini ne zaman yakalar? Bunu bulacağız ilk başta. Süreyi bulduğumuz zaman, süreyi istediği zaman ne yapıyoruz? Yine aynı mantık. Birbirine doğru hareketli olan aynısı. AB'nin uzunluğu bölü V1 eksi V2. Peki düşünelim, AB'yi nasıl bulabiliriz? Şimdi ben bu yola, buraya ne diyeceğiz arkadaşlar? Ben buraya AC'yi nasıl bulabilirim? AC'yi T süreyle gitsin. AC yayımız nasıl olacak? V1 çarpı T olmayacak mı? V1 çarpı T süreyle gidecek. Peki BC nasıl gidecek? BC uzunluğumuz bizim de V2 çarpı herhangi bir süre T ile gidecek yani, değil mi arkadaşlar? Sürelerimiz eşit oluyor zaten. Şimdi buradan AB yayını nasıl bulacağım o zaman? Ben AC yayından, yani buradan BC yayını çıkarttığım zaman AB yayını bulmuş olmuyor muyum? Yayı değil bu arada arkadaşlar, pardon. AB'yi bulmuş olmuyor muyum? Yani yolun uzunluğunu. Evet, o zaman ne yapacağız? V1, çok da yerimiz yok. Şurayı yazayım. AB eşittir diyeyim. V1 çarpı T eksi, bundan bunu çıkarttığım zaman buluyoruz. V2 çarpı T. Daha da düzenlersek T parantezine aldığım zaman ne olacak? T parantezinde V1 eksi V2 şeklinde bulacağız diyoruz arkadaşlar. Çember üzerinde hareketle devam edelim. Çember üzerinde harekette de yine iki bölümümüz var. Birincisi yine aynı şekilde aynı yöne hareket, diğeri de zıt yönde hareket. Burada bilmemiz gereken, yani yapmamız gereken şey çevrenin, yani çemberin çevresini arkadaşlar bilmemiz gerekiyor. Bakalım aynı yönde harekette ne yapıyoruz? Dairesel pist üzerinde aynı noktadan aynı yönde harekete başlayan iki hareketlerin hızlı olan diğerini T sürede yakalar. O T'yi bulacağız. Şimdi diğeriyle aynı mantık arkadaşlar. Hiçbir fark yok. Yani doğrusal hareketteki gibi düşüneceğiz. Mantığımız o olacak. O zaman aynı yönde hareketin çevresini nasıl bulacağım? Demiştik aynı yönde harekette ne yapıyorduk? Çıkartma. O mantıkla düşünürsek şimdi. O zaman nasıl yapacağız? V1 eksi V2 çarpı T benim çevrem olacak. Yani x'im. Buraya da x yazayım daha doğrusu. X'im V1 eksi V2 çarpı T. Yani aynı yönde harekette doğrusal hareketteki mantık gibi düşüneceğiz. Hiçbir farkı yok. Peki zıt yöndeki harekette nasıl yapacağız? Yine aynı şekilde.
Bak bu zıt yönde, ters yönde gidiyor. Aynı yöndeki hareket ikisi de aynı anda gidiyor. Dairesel pist üzerinde aynı noktadan aynı anda zıt yönde harekete başlayan iki hareketli T süre sonra karşılaşır diyor. Ne yapıyoruz? Burada bilmemiz gereken yine x. Yani çevreyi nasıl bulacağız? Yine aynı şekilde x eşittir. Zıt yönde gittikleri için ne yapıyoruz? Hiçbir fark yok doğrusal hareketle. V1 artı V2 çarpı T ile de pistin çevresini buluyoruz arkadaşlar. Daha sonra yapmamız gereken işlem ne? Bölü gittikleri kilometrelerin toplamları diyoruz. Bağlı hız problemleri var. İşte nehir, akıntı problemlerimiz. Burada bilmemiz gereken şeyler şunlar. Akıntılı nehir ve benzeri problemlerde hareketlinin hızı akıntının yönüne göre belirlenir. Yani ne tarafa gittiğini, hızını ne tarafa gidiyorsa ona göre belirleyeceğiz. Birincisi akıntıyla aynı yönde giderse eğer topluyoruz. Zıt yönde giderse eğer ne yapıyoruz? Çıkartıyoruz. Burada sizin için çok güzel çizmeye çalıştım. Akış yönümüzü zaten neye? Hıza göre belirliyorduk. Burada akıntımız var, kayık. Onları soruya göre düzenleyeceğiz zaten. Bir de son olarak tünel problemlerimiz var arkadaşlar. Tünel problemlerinde de şöyle yapacağız. Okuyalım önce. X metre uzunluğundaki bir trenin Y metre uzunluğundaki bir tüneli geçmesi için X artı Y metre yol alması gerekir. Hızı V metre ve T saniyede geçiyorsa. Burada önemli olan nokta arkadaşlar geçiyorsa. Eğer geçiyorsa diyorsa bir soruda ne yapıyor? Artık senin bu tünelin buradan yok. Şuradan, yani şuradaki çıkış zamanına bakacaksın. Buradaki tünelin çıkış anından itibaren sorumlusun artık. O zaman ne yapıyoruz? Tünelimizin boyu neydi? Trenimizin boyu x. Değil mi? X metre boyundaki trenin ve Y metre uzunluğundaki tünel. Tünelimizin uzunluğu ne kadarmış? Y. Diyor ki sana soruda yaparken treninin şeyiyle uzunluğuyla tünelinin uzunluğunu topla. Bunlar senin neyine eşit olmak zorunda? Hız çarpı zamana eşit olmak zorunda. Sorularımızla daha iyi anlayacağız zaten. Burada işlemlerimizi yaptıktan sonra cevabımıza ulaşmış olacağız arkadaşlar. Son olarak ortalama hızı göreceğiz. Ortalama hız dediğimiz şey bir hareketlinin aldığı toplam yolun uzunluğunun bu yolu aldığı toplam süreyle bölümüne ortalama hız denir. Ve bütün ortalama hız problemlerinde V ortalama eşittir toplam yol ile toplam zaman formülü ile çözülür. Şey mantığı gibi düşünün. Aritmetik ortalama gibi. Aritmetik ortalamada da ne yapıyorduk? Toplam atıyorum yaşsa toplam yaşlar bölü kişi sayısı. Aynı o mantıkla. Buradaki kişi sayımız zaman oluyor. Toplam yol dediğimizde hani yaşlarının toplamı şeklinde düşünelim. Ancak demişiz burada. Eşit zamanda V1 ve V2 hızlarıyla alınan yol ortalama hızı nasıl oluyormuş? V ortalama eşittir V1 artı V2 bölü 2. Aynı mantık. Ama eğer belirli bir yolu V1 hızıyla gidip V2 hızıyla döndüğü zaman ortalama hızı ne oluyormuş?
2 çarpı V1 çarpı V2 bölü V1 artı V2 işlemleriyle hesaplanarak kolaylıkla buluruz diyoruz arkadaşlar. Sorularımıza geçelim. İlk sorumuz şöyleymiş. Bir araç 60 km saat hızla 4 saatte, 90 km hızla 5 saatte gidiyormuş. Aldığı yol toplam kaç kilometredir diyor. Neydi bizim formülümüz? İlk yol eşittir hız çarpı zaman değil miydi? Yol eşittir hız çarpı zamandı. Şimdi bu arkadaş nasıl gidiyormuş? 60 kilometrede nasıl buluyorduk? Bir tanesi zaten hızımız ve zamanımız var. Hızımız ve zamanımız var. 60 kilometrede 4 saatle gidiyormuş. Ve aynı zamanda 90 kilometre hızla 5 saatte gidiyormuş ve bana yolu istiyor. Çok kolay. 60 çarpı 4 240 artı 90 çarpı 5'ten ne gelecek? 450 gelecek. O zaman x'im ne çıkacak? Toplarsam 690 kilometreymiş. Yolumun uzunluğu 690 kilometre diyoruz arkadaşlar. Diğer sorumuza geçelim. Bir araç 60 km saat hızla gittiği bir yolu 80 km hızla dönüyormuş. Gidiş dönüş toplam 7 saat sürdüğüne göre yol kaç kilometredir? Neydi formülümüz? Yol eşittir hız çarpı zaman değil miydi? Şöyle bir ufak çizerek bakalım. Burası A noktası olsun, burası B noktası olsun. 60 kilometre hızla gidiyormuş. Nasıl dönüyormuş? 80 kilometre hızla da dönmüyor muymuş arkadaşlar? Evet. Gidiş dönüş toplam sürede 7 saatmiş. Şimdi 60 kilometre hızla gidiyorsa bunun aldığı yola ben T1 zamana, daha doğrusu T1 diyebilir miyim arkadaşlar? Diyebilirim. Peki döndüğü zamana ne diyorum? T2 diyorum ona da. Gidiş dönüş toplam süreleri 7 değil miymiş? O zaman ilk olarak T1 artı T2'nin 7 olduğunu gördüm. Diğerine bakalım şimdi. Nasıl bulacağız? Şimdi aynı yol değil mi? Aynı yolu gidiyor, dönüyor. O zaman bunların hız çarpı zamanları birbirine eşit olmayacakmış. Çünkü aynı yol üzerinde. Yani x eşittir ne diyeceğim? Burası 60 çarpı, hatta x'i hiç karıştırmayalım. 60 çarpı T birim. Çünkü AB'min uzunluğu. Yani x eşit ama gerek yok. Eşittir diyorum. Ne diyeceğim? 80 çarpı T2 eşit olacak. Küçük sadeleştirmeler yaparsak sıfırlar gitti. Her tarafı 2'ye böldüğüm zaman ne olacak burası? 3T1 eşitmiş 4T2'ye değil mi arkadaşlar? Peki ben bunu ne yaparım? T1'im ne gelecek o zaman benim? 4K bir süre olacak. T2'm ne olacak? 3K bir süre olsun ki birbirine eşit olsunlar. Ben zaten T1 artı T2'nin 7 olduğunu biliyorum. Yerine yazarsam 4K artı 3K eşittir 7 ise K buradan ne çıkacak? 7K eşittir 7'den K eşittir 1 çıkacak. K'yı 1 buldum. Direkt artık süreleri bulabilirim. O zaman T1 dediğim benim kaçmış? T1 eşittir 4'müş. T2 dediğim kaçmış? Yerine 1 koyarsam 3'müş. Şimdi yolu soruyor bana. Burası da aynı yol. Gidişte de aynı yolda gidiyor. Dönüşten de aynı yola gidiyor. İkisinden birine koyabilirsiniz. Hiçbir fark yok. Bakalım 60 çarpı T1 yerine koyarsam 4 eşit olacak. 80 çarpı zamanım neydi? 3. Bakalım 240 eşittir 240 geliyor zaten. Herhangi birinde yerine koymanız işi değiştirmez yani, merak etmeyin arkadaşlar. O yüzden ne diyoruz? X'imiz eşittir 240 kilometreymiş. Diğer sorumuza geçelim. A ve B şehirleri arasındaki yol 350 kilometreymiş. A'dan B'ye karşılıklı olarak 30 kilometre saat ve 40 kilometre saat hızla hareket eden iki araç kaç saat sonra ve A'dan kaç kilometre uzaklıkta karşılaşır diyor. Şimdi bir çizelim önce şöyle. Çok da kalemimiz iyi çizmiyor. Aslında şunu alsak daha iyi olacak. Şöyle yapalım. Burası A olsun, burası B olsun. Şimdi ben yolumun uzunluğunu biliyorum değil mi? Kaçmış burası? 350 kilometreymiş. A'dan ne kadar gidiyor? 30 kilometrede gidiyor. B'den peki 40 kilometrede gelmiyor mu arkadaşlar? Benden ne istemiş? İki araç kaç saat sonra karşılaşır? Neydi bizim karşılaşmamız? Eğer zıt yönde geliyorlarsa AB'nin uzunluğu bölü V1 artı V2 değil miydi? Ben buradaki her şeyi biliyorum zaten. AB uzunluğum 350 kilometre değil mi arkadaşlar? Bölü diyorum. V1 artı V2. V1'im 30, V2 de 40. Toplarsak ne geliyor? 70. Böldüğüm zaman ne gelecek arkadaşlar? 5. Yani bunlar ne yapıyorlarmış? 5 saat sonra karşılaşıyorlarmış. Bize en son neyi sormuş? A'dan kaç kilometre uzaklıkta karşılaştılar? A'dan kaç kilometre? O zaman ben direkt gittiği yolu bulamaz mıyım? Yani A'dan gittiği yolu hesaplarsam nasıl bulacağım? 30 çarpı, kilometrem 30'du çünkü, çarpı kaç saat sonraydı? 5 saat sonra gitmiyorlar mıydı? Yani karşılaşmıyorlar mıydı? Oradan da 150 kilometre saat uzaklıkta karşılaşacaklar diyoruz. Eğer B'den kaç kilometre uzaklıkta karşılaşırlar diye sorsaydı bize bu sefer ne yapacaktık? 40 çarpı 5'ten 200 kilometre uzaklıkta buluşacaklar, karşılaşacaklarını söyleyecektik arkadaşlar. Yani cevabımız 5 saat 150 kilometre. O da D şıkkı diyoruz.
Son sorumuza gelelim. Son sorumuzda ne demiş? Şekilde A ve B şehirlerinden aynı anda aynı yöne hareket eden iki araç. C'de yan yana geliyorlarmış. BC uzunluğunu soruyor bize. Şimdi aynı mantıkla düşünüyorum. Ben ilk başta neyi bulmam lazım? Kaç saat sonra bunlar yan yana geliyorlar? Yani T sürelerini hesaplayacağım. Nasıl yapıyorduk? AB'nin uzunluğu, daha doğrusu ne yapacağız? Evet, AB'nin uzunluğu bölü aynı anda aynı yöne gidiyorlarsa ne yapıyorduk? V1 eksi V2 diyorduk. V1 eksi V2 yazıyorum buraya. Yazdığım zaman ne olacak? 500 kilometre bölü V1'im 150 eksi 50 dersem 100. Sadeleştirdiğimiz zaman ne olacakmış? 5 saat sonra C'ye varıyorlarmış, değil mi? Benden ne istemişti? BC kaç kilometredir? Nasıl buluyorduk BC'nin uzunluğunu? V1 çarpı T değil miydi? Ben T'mi buldum. 5 saatmiş. V1'imi de biliyorum, yani V2'mi de biliyorum artık. O zaman ne yapacağım? BC eşittir V2 çarpı T'den V2 50 çarpı T'miz neydi? 5 saat sonra yan yana geliyorlardı. O zaman benim BC uzunluğum 250 kilometredir diyoruz arkadaşlar. Bu videomuz bu kadar arkadaşlar. Diğer örnek soru videolarımızda görüşmek üzere.